Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2020 Mobile'de Online Matchday bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta arkadaşlar takımların orijinal kadrolarıyla maç yapıyoruz. Ben Liverpool'u seçtim. Bakalım rakibin gelmesini bekliyoruz. Yani Liverpool'un orijinal kadrosuyla oynayacağız arkadaşlar. Yine bir maç yaptım. Maç berabere bitti. 2-2 bitti. Bu sefer gol atabildik. Ama çok fazla donma oldu. Aslında birleştirecektim bu maçı ama çok fazla donma olduğu için yayınlamak istemedim. Güncelleniyor diyor. Oo, 1430 derece geldi. İlk defa bu kadar yüksek bir derece geldi arkadaşlar. Benim takımım orijinal Liverpool'un kadrosu arkadaşlar. Rakip takım da kimi seçmiş? Barcelona'yı seçmiş. Orijinal Barcelona kadrosu ama 1430, yani bu zamana kadar bu kadar yüksek seviyede bir oyuncu derecede, yüksek oyuncu derecedeki bir oyuncu denk gelmiyordu arkadaşlar. İlk defa denk gelmiş oldu. Bakalım nasıl bir maç ortaya çıkacak. İnşallah bol gollü, bol pozisyonlu olur. Her zaman maçlara girerken bu şekilde söylüyorum. Goller oluyor. Bir önceki maçta 4 gol oldu. Ama dediğim gibi 2-2 bitti. Kasma çok fazla olduğu için gecikme. O maçı yayınlamak istemedim arkadaşlar. Bakalım maçı durdurdu rakip takım. Benim acaba kanalım olduğunu mu gördü bilmiyorum ama bu videoyu da izliyorsa eğer, bakalım güzel bir maç olursa tabii ki. Güzel paslaştık. Salah. Salah vuramadık. İlk atak bizden geldi ama istediğimiz gol olmadı. Şimdi Salah Mane'nin önüne. Mane vurdu 1-0. Dakika daha 5. Çok güzel paslaşarak geldik. 1-0 öne geçtik Mane'nin golüyle. Dakikalar 6. Maça fırtına gibi başladık. İlk hatamızı yaptık. Peşinden hemen bir atak daha yaptık. Ve golü bulduk. Şimdi Mane'nin önüne tekrar. Mane, içeride Salah var. Ya en arkadaki oyuncuyu gördü ya. Salah'ı görmedi. Orta gelmiş olsa bile. Firmino'ya doğru. Firmino vurdu. Az farkla mı diyelim. Pozisyona girdik ama Roberto Firmino. Dakikalar 8. Maç hızlı başladı. Kasma gecikme de yok. Gayet güzel bağlantısı arkadaşın. Rakitic, De Jong paslaşarak geliyor. Suarez, Van Dijk girdi araya. Şimdi Mane, Salah, Firmino'nun önüne. Roberto Firmino. Ya çekmedim. Bir daha dokun. Hafif sola doğru yöneldim. Geldi kapattı orayı ya. Çok güzel gol pozisyonuydu aslında. Suarez, Rakitic. Messi'nin önünde top bizde. Hatalı pas.
Messi. Van Dijk. Aman çocuklar, hata yapmayın orada. Şimdi çıkartıyoruz. Chamberlain. Wijnaldum. Şimdi Firmino'nun önüne yine Roberto Firmino. O çok güzel. Çok güzel kaydı orada. Tereyağından kıl çeker gibi aldı orada topu. Şimdi Messi. Hafif bir, çok çok hafif bir sanki şey var, gecikme var. Kaptırdık yine. Dembele, Suarez'e doğru. Van Dijk yersin onu. Yapma. Yapma Van Dijk. At pasını. Abi nasıl atamıyorsun ya? Ya şu yediğimiz gole bak ya. Bir topu çıkartamadık ya. Şaka gibi ya. Defanstan çok topu çıkartamadık, golü yedik. Yine kaptırdık. Suarez. Bu sefer Messi ama Van Dijk yakın. Milner. Şimdi oyunu açıyoruz. Güzel geldik. Chamberlain. Salah. Firmino ne bekliyorsun? Neyi bekliyorsun Firmino? Ya ortada niye bekliyorsun ya? De Jong. Busquets. Suarez. Rakitic. Çıkamadık. Yine paslarda problemler olmaya başladı. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Karambole bakar mısın ya? Uzun oynadım. Ve ilk yarı sona erdi. 1-1 bitti ilk yarı. Toplu oynama oranı 52'ye 48. Aynı eşit bir maç geçmiş ilk yarıda. Hemen ikinci yarıya gidelim. 2 gol var maçta şu ana kadar. Haydi bakalım. Suarez'in vuruşuyla başladık. Rakip takım. Girdik araya. Mane. Firmino yine kaçtı. Roberto Firmino. Firmino çok ağır kaldı ya. Çok ağır kaldı Firmino. Busquets. Araya girdik. Tehlikeli olabilir. Salah'ın önüne doğru. Salah güzel orta golü getirir. Çok arkaya düştü. Pique yakın. Pique. Tamam, top bizde, yine bizde. Chamberlain. Salah. Firmino Mane'ymiş. Paslaşmalar. Ah be, denk getiremedim tam.
Çok güzel orada yine organize bir atak oldu orada. De Jong, Dembele, Suarez. Şimdi rakip takım geliyor. Rakitic güzel paslaştı. Şimdi girdik araya tekrardan. Hayır, oraya atmadım ya. Yanındaki oyuncuya attım. Sağındaki oyuncuya attım. Nereye gitti? Nereyi gördü ya? Suarez, Messi çıkarttık. Karambol büyük tehlike. O nasıl top çıkarttı ya oradan? Salah. Firmino kaçırmaya çalıştım. Kaçmadı. Top bizde mi? Hoca top rakipte zaten. Niye oyunu durdurup soğutuyorsun ki yani, değil mi arkadaşlar? Yani oyunu soğutmasına gerek yok. Top zaten onda ve çevresinde de oyuncu yok. Çok rahat bir pozisyonda. Hani sıkışsa tamam hadi eyvallah düdüğünü çal ama tabii sıkışıp sıkışmadığını. Bu arada abi ni defans bildiğin bıraktı ya. Böyle bir şey var mı ya? Abi ne yapıyorsunuz oyuncu? Yani resmen oyun yenilmemi istiyor. Ne yapıyor anlamadım ben bunu ya. Şimdi Salah, Mane, karşılık vermemiz çok önemli. Firmino, karşılık vermemiz çok önemli hemen gole. Hemen peşinden karşılık verdik. 2-2 oldu. Ama defans ya, bir bakın maçtan sonra bir bakacağım ona. Ya defans müdahale etmedi topa ya. Böyle bir şey var mı ya? Şimdi Firmino. Firmino direkten döndü. Roberto Firmino direkten döndü. Harbiden rekor kırıyorduk galiba ha. 2 dakika 3 dakika içerisinde, yani oyun dakikasına göre söylüyorum. Golü bulacaktık. Bir anda öne geçecektik. Şimdi Mane. Firmino. Roberto Firmino bu sefer attı. Roberto Firmino. Çok güzel geldi atak. 3-2 yaptık. Oyuncu mu değiştirecek? Acaba? Bakalım oyuncularımız da bizim. Şuraya sol bekte Milner oynuyor ya. Robertson'ı aldım. Tamam, enerjisi düşen yok şu anda. Geri geldik tekrardan. Rakip takım oyuncu mu değişti? De aynen. Griezmann girmiş oyuna. Arthur'u almış. Şimdi artık güzel bir atak daha. Firmino'yu kaçırdık ama Çok güzel çekişmeli efsane bir maç oluyor arkadaşlar. Rakip takım da güzel oynuyor. Zaten puanından belli. Fena değil. Güzel oynayan bir kardeşimiz. Wijnaldum, Mane. 90 artı 1 verdi. Hoca bitir. Tamam, ortada top. Bitir. Yine takıldı. Bitirmiyor. Yine takıldı. Tamam, top bizde. Abi ne yapıyorsunuz? Abi buradan topun önünde neden geçiyorlar ya? Şaka gibi abi. Hem 90 artı 4'te gol yiyoruz. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? 90 artı 1 veriyor. Maçı bitirmiyor. 90 artı 4'te gol yiyoruz ya. Ya bu kadar saçmalama Allah aşkına ya. Hayır. 90 artı 1 verip 4'te gol yediğime mi yansam? Defansın topa müdahale etmediğine mi yansam? Ya böyle saçmalık olabilir mi ya? Gerçekten yazık oldu ya. Bildiğin yani galibiyet şu oyunun hatası yüzünden gitti arkadaşlar. Yani ben baskı tuşuna basıyorum. Normalde topa doğru gidiyor oyuncu. Çaprazlamasına geçti. Nasıl oluyor ben anlamadım ki. Yani bir pozisyonu tekrar geri alıp bakarsanız arkadaşlar anlayacaksınız. Ya gerçekten emeğime yazık oldu ya. Bilmiyorum da sizler bu konudaki düşünceleriniz nedir arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ya belki buradan ben size söyleyeyim 15-20 puan alacaktım ben. Bir ileriye diyelim bakalım kaç puan alacağız acaba? Çünkü puanı benden çok yüksekti. 15-20 puan alırdım bakalım. 68, 6 puan aldık. Ben size söyleyeyim 15 puan alırdım rahat. İlk defa bu kadar yüksek puan alacaktım. Neyse, sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.